Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yeni bir platformda yeni oyunculara sunulan tüm deneme bonuslarını detaylı şekilde anlatacağım. 4 farklı yoldan ücretsiz dönüş alabileceğinizi öğreneceksiniz. Toplamda 600'ün üzerinde ücretsiz dönüş kazanma şansınız var. Ayrıca yatırımlarınızı 5 katına kadar nasıl artırabileceğinizi de göstereceğim. Hatırlatma. Bu bonuslar ve platformla ilgili tüm detayları, ekran görüntüleri, stratejiler ve kişisel test sonuçlarım kişisel Telegram kanalımda da paylaşıyorum. Bağlantıyı videonun altındaki yorumlara bıraktım. İşte ücretsiz dönüşleri alabileceğiniz 4 fırsat. Birinci fırsat. Platform, kayıt olduktan sonra ve ilk yatırımı yaptıktan sonra size ücretsiz dönüşler veriyor. İlk 4 yatırıma kadar toplamda 500 adet ücretsiz dönüş kazanabiliyorsunuz. Bu dönüşleri istediğiniz herhangi bir slot oyununda kullanabilirsiniz. İkinci fırsat. İlk yatırımınızla birlikte Aviatrix oyununda 15 adet ücretsiz bahis hediye ediliyor. Oyunu sadece bir kez başlatmanız yeterli. Bonus otomatik olarak hesabınıza ekleniyor. Üçüncü fırsat, sınırlı süreli. Bu özel teklif yalnızca 2 Ekim'e kadar geçerli. Yatırım yaptığınızda Doghouse oyununda kullanmak üzere 77 adet ücretsiz dönüş alıyorsunuz. Dördüncü fırsat. Her çarşamba ve pazar kripto parayla yatırımı yaparsanız size 70 adet ücretsiz dönüşü veriliyor. Ayrıca videonun başında bahsettiğim gibi yatırımlarınızı katlayan bir bonus da var. İlk yatırımınızda yatırdığınız tutar 2 katına çıkıyor. Yani 300 birim yatırırsanız hesabınızda anında 600 birim oluyor. Bu bonus ilk 4 yatırıma kadar devam ediyor ve her seferinde size eklenen yüzde artıyor. Dördüncü yatırımınızda yatırdığınız tutarın üzerine %100 ekstra bonus alabiliyorsunuz. Yani 300 birim yatırırsanız size 450 birim eklenir. Toplamda hesabınızda 750 birim olur. Tüm bu detaylar, ekran görüntüleri ve kendi deneyim notlarım sadece kişisel Telegram kanalımda yer alıyor. Eğer ilgileniyorsanız sizi orada görmek için sabırsızlanıyorum.